Bunlar arasında bizim Ayza'mızla evlenmeye layık biri yok abi.
Bunu biliyorum Faruk. Ama ne yapayım? Çok uğraşmama rağmen düzgün bir namzet bulamadım. Bunlardan birini seçmek zorundayım işte.
Lütfen abi böyle söyleme. Evlilik iki günlük mesele değil ki, bir ömür boyu sürer. Uygun birini buluruz mutlaka.
Bu aralar o kadar kötü şeyler duydum ki Faruk. Kimseden bir umudum kalmadı desem yeridir yani. Bu dünya çok adaletsiz bir yer Faruk. Kız ve erkek çocuklar için çifte standart var bu dünyada. Erkeğin hatasını kimse sorgulamıyor. Ama kız öyle mi? Ufacık bir hatada bile hayatı kararıyor.
Abi sen ne zamandan beri bu kadar umutsuz oldun? Böyle biri değildin.
Hayal kırıklığına uğramayı kimse istemez. Ama bir umut ışığı bulmak zorundayım Faruk, biliyor musun? Bak, Selma ile bir konuş. Bakarsın bildiği biri vardır.
Ne diyorsun sen abi? Selma bilse söylemez mi? Ayza da bizim kızımız.
Ben gideyim Faruk. İçim daraldı artık.
Böyle fotoğraflara bakarsan olacağı bu abi.
<laughs> Hep böyle şakacısındır sen.
Seni eve ben bırakayım.
Gerek yok.
Abi. Hüda Hafız.
Abim neden erken gitti?
Ah, Ayza ve teklifler yüzünden hayli endişeli. Uygun bir talip yok. Onun için dua et. Allah tez bir çıkış yolu versin.
Allah'tan umut kesilmez, her şey düzelir.
Bu saatte kim ki?
Selamun aleyküm.
Burada ne yapıyorsun sen? Evimin adresini sana kim verdi?
Ben Ayza'yı bir keresinde buraya bırakmıştım. O yüzden... Baba bakın, sizinle önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Ama ben seninle konuşmak istemiyorum. Şimdi git buradan.
Hayır lütfen. Bir kere dinleyin. Sonra söz veriyorum hemen giderim amca. Lütfen amca. Lütfen.
Çabuk ol ve bu neyse anlat bana.
Sizden bir ricada bulunmak istiyorum sadece. Ayza'nın dayısısınız. Onun iyiliğini istersiniz. Lütfen babasıyla konuşun, onun için yanlış bir adım atmasın.
Hangi adım?
Onun mutluluğunu görmezden gelmesin. Benden uzak tutarak hayatını mahvetmesin amca. Bakın Ayza ne derse desin ben hala onun kalbindeyim amca. O babası yüzünden sessiz. Sadece onu üzmek istemiyor. Hepsi bu. Bir baba asla bu kadar kalpsiz olamaz, değil mi? Çocuğunun geleceğini, mutluluğunu göz ardı edemez.
Hangi baba kızına düşman olur ki? Layık abim onun için en doğru kararı verecektir. Anladın mı beni?
Evet, anlıyorum elbette amca. Anlıyorum tabii ki. Ama amca, gün olur insan gururuna yenik düşebilir. Çocuklarının mutluluğunun nerede olduğunu görmekte aciz kalabilir.
Ne demek istiyorsun? O kadar gaddar mıyız? Kendi kızımıza düşman mıyız?
Hayır. Demek istediğim bu değil amca. Ben sadece babası hala çok öfkeli diyorum. Ve onun bu öfkesi onun anlamasını engelliyor. Ama sen onun mutlu olmasını istiyorsun, öyle değil mi? O sadece benimle mutlu olabilir. O başkasıyla mutlu olamaz amca.
Bu asla doğru değil. Senin gibi babasını ele güne rezil eden, kızının hayatını mahveden biri asla onu mutlu edemez.
Ne? Ne diyorsun amca? Ben onun hayatını mı mahvettim? Ne demek bu?
Senin yüzünden. Sırf senin yüzünden. Sen o gece Ayza'yı kandırıp evine çağırdın diye onurumuzu kurtarabilmek için hiç istemediğimiz halde Fiza'yı o adamla evlendirmek zorunda kaldık biz. Ve o adam bugün hiçbir şekilde Fiza'yı karısı kabul etmiyor. Sen sadece Ayza'nın değil Fiza'nın da hayatını mahvettin. Ve bugün karşıma çıkmış abimin önünde seni savunmamı mı istiyorsun? Bu dünyadaki son erkek bile olsan Ayza seninle evlenmeyecektir. Abimi ne kadar incittiğin hakkında hiçbir fikrin yok. Şimdi git buradan. Git dedim sana.
Ne olur dinle beni.
Git diyorum, git buradan.
Yalvarırım dinle beni lütfen amca.
Git dedim sana. Git buradan. Sana git diyorum. Buraya bir daha gelmeye kalkacak olursan elimden bir kaza çıkabilir. Şimdi terk et bu evi. Defol. Gönder onu buradan, sonra kapıyı kapat.
Allah'ım, sen beni bağışla. Günahlarımı affet. Sen her şeye kadirsin. Hiçbir şey biz kullarının kontrolünde değil. Sen benim günahlarımı, kusurlarımı bağışla. Öyle çaresizim ki sen bana bir yol göster. Lütfen sen benim evimi bu felaketten kurtar. Allah'ım, bana birbirinden güzel kız evlatlar bahşettin. Onları evlendirmeme yardım et. Allah'ım, Fiza'nın kocasının onu kabul etmesini sağla. Diğer kızlarım için iyi talipler çıkar karşımıza. Ayza için taliplerin en hayırlısını nasip et. Senin gücün her şeye yeter. Sen her şeye kadirsin. Lütfen bize yardım et. Bizden merhametini esirgeme Allah'ım. Bu çaresiz dertler son bulsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.